ABD'den Türkiye'ye yapay zeka ambargosu. Evet, yanlış duymadınız. Savunma sanayi ürünleri için duyduğumuz ambargo bu kez yapay zeka için geldi. ABD yönetimi gelişmiş yapay zeka çiplerinin ihracatını Çin gibi güvenlik endişesi oluşturan ülkelere yasakladı ya da kısıtladı. Yapay zekanın hem ulusal güvenlik hem de ekonomik güç açısından stratejik bir öneme sahip olduğunu vurgulayan ABD yönetimi kısıtlama kapsamına müttefik olarak açıkladığı 18 ülkeyi almadı. Türkiye'yi de bu listeye koydu. Kısıtlama kapsamına alınan Türkiye yalnızca 50 bin adet yapay zeka çipi satın alabilecek. Tabi yine satışı yapılacak bu çiplerde en üst seviye teknoloji ürünü olmayacak. Bu da savunma sanayi, eğitim, bilimsel araştırmalar gibi yüksek bilgi işlem gücüne ihtiyacı olan sektörlerin rakiplere oranla teknolojinin gerisinde kalması anlamına geliyor. Zaten amaç da güvenlik değil, tam olarak bu. Yeni düzenlemenin yayınlanmasından itibaren 120 gün sonra yürürlüğe girmesi bekleniyor. Sizce savunma sanayindeki ambargoları yerli silahlarla aşan Türkiye bunun da üstesinden gelir mi?